Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizi tatlı kuşumla tanıştıracağım. Ana videomda sesini duymuşsunuzdur. Çığlık atma sesi gelmişti. Büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Ve benim tatlı kuşum Paşa, gülümse. Şu anda arkadaşlar arkasını dönüyor çünkü ışıktan rahatsız oluyor. Şöyle zoom yapalım. Paşa, ne yapıyorsun? Bu arada adı Paşa. En sevdiği yer, en sevdiği yer, en sevdiği yer salıncağı. Piş, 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 piş. Belki muhabbet kuşu nasıl eğitilirle ilgili bir video çekebilirim. Yani ya da onunla ilgili, yani mesela öyle bir video çekebilirim. Yani sadece Paşa ile ilgili bir video. Sanırım korktu veya canı oraya gitmek istedi. Her neyse arkadaşlar. Sizi kuşumla da tanıştırmış oldum. Oha, gölgeden korkmuş olabilir. Gölgeden korkan bir kuş. Yani flash olduğu için gölge. Bakın arkadaşlar, gölge. Oo. Neyse arkadaşlar. Kuşumla da tanıştırdım. Paşa. Canım. Hadi bay bay. Bu arada mavi şey niye ne diye sorarsanız o erkek olduğunu ve doğum tarihi yazıyor orada ve erkek olduğunu belirtiyor. Şu mavi şey. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kuşumla da tanıştınız.